Çikolata kistleri günümüzde kadınlarda %10-15 civarında görünüyor ve bu tür hastalar ya adet sıralarında yaygın ağrı, hatta hastaneye getirebilecek kadar yoğun ağrı veya çocuk isteğiyle bize başvurabiliyorlar. Yani evli olan çikolata kisti hastalarında çocuklar maalesef daha zor oluyor, hatta olmayabiliyor. Bu tür hastalar tüp bebekle sonlanabiliyorlar. Şimdi çikolata kisti niye oluyor? Bunun latincesi endometriozis. Şimdi çikolata kistinde hasta nasıl ileriye doğru adet oluyor? Bunun tüplerden geriye de adet görme durumu var. Yani geriye de tüplerden adet kanı kaçıyor ve karın içinde bu adet kanı birikiyor. Bekledikçe kahverengiye dönüşüyor ve daha sonra toparlaklaşıp çikolata kisti adını alıyor ve buradaki bu çikolata kistleri maalesef hem yaklaşan spermleri öldürüyor, hem tüpleri kapatabiliyor, hem de o bölgede salgıladıkları maddelerle yumurtaların kalitesini bozabiliyor. Ondan bu tür hastalarda özellikle adetlerin çok ağrılı olması, uyarıcı olması lazım ve yine eğer çocuk sahibi olamıyorlarsa uzun süre bu hastalarda ultrasonla çikolata kisti açısından değerlendirilmesi mutlaka önerilmelidir.